Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Eller Büyük İşler YouTube kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir hoşaf tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten mükemmel bir tarif. Şimdi sizlerle kayısılarımızı ve üzümlerimizi seçeceğiz. İçlerindeki siyah veya lekeli olanlarını çıkartalım arkadaşlar. Hoş bir görüntü olmaz. Hepsini güzel bir şekilde seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini güzel bir şekilde seçtim. Böyle lekeli olan veya görünümü biraz kötü olanı çıkartıyoruz. Daha sonra da üzerine kettle'da kaynattığımız kaynar suyu dökelim. Üzerine geçecek bir şekilde dökmemiz yeterli olacaktır yumuşamaları için. Suyumuzu kattıktan sonra biraz karıştıralım ve daha sonra bir kenara alalım ve yumuşaması için bu arada da kayısılarımızı seçelim. Arkadaşlar kayısılarımız benim çok temizdi. O yüzden temizlemeye gerek duymadım ama siz mutlaka bakın, içinde kurt veya bozuk olabilir. Yemeğinize girmesin. Ben hepsini dörde böldüm. Siz dilerseniz tam katabilirsiniz veya ikiye de bölebilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Ve gördüğünüz gibi yumuşamaya başlıyorlar arkadaşlar. Yumuşadıktan sonra bir süzgecin içerisine katalım ve süzelim. Kuru üzüme yaptığımız işlemin aynısını kayısıya da yapalım arkadaşlar. Onu da kaynar suda bekletelim. İkisini de güzel bir şekilde süzdükten sonra artık pişirme işlemine geçebiliriz. Siz istediğiniz kadar miktarda su katabilirsiniz arkadaşlar. Çok sulu olmasını istiyorsanız çok su katın, az sulu olmasını istiyorsanız az katabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, su sıcak olduğu için kameraya geliyor ve fazla güzel olmuyor görüntüsü. O yüzden kusuruma bakmayın. Güzel bir şekilde kayısılarımız haşlandıktan sonra daha sonra da kuru üzümlerimizi ilave ediyoruz üzerine. Ve güzel bir şekilde karıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar buharından dolayı kameraya yansıyor. Kusuruma bakmayın lütfen. İkisi de güzel bir şekilde kaynadıktan sonra artık malzemelerimizi ilave edelim. Bir su bardağı şekeri kattıktan sonra karıştıralım. Ve içerisine şimdi de karanfil katıyoruz arkadaşlar. Karanfil çok güzel bir aroma, çok güzel bir koku veriyor. O yüzden katmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kattıktan sonra biraz da limon tuzu katıyoruz arkadaşlar. Limon tuzunun katma sebebimiz ise zaten içerisine şeker katıyoruz. Kayısı ve üzüm de tatlı. Ona güzel bir mayhoşluk verecektir. O yüzden katıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar karanfil tadını verdikten sonra tadını ve kokusunu daha sonradan çıkartıyoruz içerisinden.
Şimdi sizlere kayısının kıvamını göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir şekilde haşlandılar. Şunun yumuşaklığına bakar mısınız? Yumuşacık oldu gerçekten. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Tarifimizi yaptıktan sonra dolabımıza kaldıralım ve bir gün bekletelim soğuması için. Ramazan'da yapacaksınız arkadaşlar. Bir gün önceden yapın ki soğuması için. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel görünüyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. O değerli yorumlarınızın hepsini bekliyorum. Hepsini tek tek okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Bir de arkadaşlar sizden ufak bir ricamız olacak. Bizi yakın çevrenize tanıtırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.